Veriyorum. Bu büyük olan büyük kıza, küçük olan da küçük kıza. Her çocuğumuza üçer parça. Şimdi her çocuğa üçer parça veriyoruz. İkişer elbise, iki tane de eşofman altı, bir de tişört seçtiğim için bunları seçtim. Çocuklarımıza bayramlık hediyesi.
Teşekkür ederim.
Buyurun, hoş geldiniz. İlk çocuğumuz için. Mavi renkte zaten. Beğenir misin peki bunu? Alır mısın çocuğuna? Mersin Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nın bünyesinde Başkanımız Vahap Seçer öncülüğünde ailelerimizin çocuklar için ayırdığı giyinme bütçesinde destek olmak ve bir nebze de olsa ev ekonomilerine katkı sağlamak amacıyla Kıyafet Evi projemiz hayata geçirdik. Bugüne kadar yirmi bir bin üç yüz ailemiz faydalandı. Başvuru için gerekli evraklar incelendiği halinde onaylandıktan sonra kıyafet evinden faydalanabilirler. sıfır on iki yaş arası çocuklarımıza yılda üç defa, her defasında üç parça olmak üzere bunun içerisinde ayakkabı, mont, alt ve üst giyim, hatta iç giyimimiz de olmak üzere destek sağlıyoruz. Aynı zamanda Mercek kurs merkezimizde kursiyerlerimizin diktiği kıyafetler de burada yer almakta. Ailelerimiz bundan da yararlanabiliyor. Ailelerimizin kendi beğendiği ve çocuklarımızın kendi beğendiği, istediği kıyafetleri alabiliyorlar.